Yeni videodan herkese selamlar. Bugün farklı bir içerikle karşınıza çıktım. Genelde doğa, motosiklet sürüşü, kamp gibi içerikler üretiyorum. Bugün motosiklet zincir bakımı ve motosikletin genel bakımı hakkında video çekeceğiz. Şöyle motosikletimiz yaklaşık 2 aydır yıkamıyorum. Zaten motosiklet çok fazla yıkanan bir araç değil. Çünkü çok fazla elektroniği dışarıda. Bu tuş takımı olsun, bu ekran olsun. Ha, garantili su almaz ama yine de dikkat etmek gerekiyor. Şu anda motorumuz sıcak. Sıcak hiçbir şekilde motosiklet yıkanmaz. Elimi yakmıyor ama biraz daha soğumasını bekliyorum. Çünkü kostik lekeleri yapıyor. O da çıkmıyor. Honda'da kronik bu kostik lekeleri. Ona dikkat ediyorum. Zincirimizin durumu bu. Şu anda motosiklet 6500 kilometrede. 6000 kilometredir ben de. 3 kere genel bakımını yaptım, temizlik. Yağlayıp devam ediyorum. 400-500 kilometrede bir yağlıyorum. 1500-2000 kilometrede bir de gaz yağıyla güzelce temizleyip kurulayıp yıkıyorum. Bol köpükle. Kimisine göre gaz yağı, benzin, mazot o tarz şeylerle temizlenmez diyorlar ama solvent bazlı maddeler olduğu için o-ringlere zarar verdiğini söylüyorlar. Ben gaz yağı kullanıyorum. O sizin tercihiniz artık kullanıp kullanmayacağınız. Diğer motosikletimde zaten gaz yağı kullanıyordum. 20-25 bin kilometre zincir tertemizdi, yani bir sıkıntı yaratmadı. Hala da alan kişi kullanıyor. Size kalmış artık neyine temizleyeceğiniz. Ben gaz yağıyla 1500-2000 kilometrede bir temizliyorum. Normal herhangi bir markanın dişli zincir sıvı gresiyle de yağlıyorum. Sıvı gres kullanıyorum. Bazısı kalın şanzıman yağı kullanıyor. Bazısı pahalı markanın ürününü kullanıyor. O pahalı markanın ürünü bende de var ama ben kullanmıyorum. Çünkü çok fazla kir, toz tutuyor. Bu şekilde şimdi motosikletimizin temizliğini yapacağız. Kullandığım ürünleri söyleyeyim. Sıvı gres. Şurada gaz yağım var. Gaz yağını petrollerde ve yapı marketlerinde, hırdavatçılarda bulabilirsiniz. Şu şekil gaz yağı alıyorum. Diş fırçası, zincir temizleme fırçası, temizlik bezleri. Şöyle bir gaz yağını koyduğum bir sıvı kap.
Petrollerin köpüğünü kullanmıyorum. Kendim bir Alman markasının köpüğünü kullanıyorum. Kovada köpük yapıyorum. O şekilde yıkıyorum motosikletimi. Çünkü petrollerdekiler kostik lekesi bırakıyor. Temizlik süngeri, kurulama bezi. Bu şekilde malzemelerim. <sighs> Öncelikle gaz yağımızı küçük kabımıza alıyoruz. Şöyle. Şu kadar koymamız yeterli. Şöyle. Şu kadar sağlam olsun diye poşet koyuyorum uçmasın. Zincir temizleme fırçamızı şu şekilde. Şöyle zincirimizi siliyoruz. Orta sehpam olduğu için bu işler kolay. Sağa solu kirletmemek için mazgala denk getirdim. Şu şekilde güzelce detaylı. En sonunda diş fırçasıyla aralara gireriz. Şimdi yumuşatmak için şöyle bol bol sürüyorum. Diğer tarafa da yapalım şöyle. Şimdi detaya geçiyoruz. Şöyle araları, toz zerrecikleri, toz taneleri, kum taneleri iyice gitsin. Onlar zaten dişliğe zarar veriyor. Bunu 2000 kilometrede falan bir yapıyorum. Bu da yaklaşık o kadar oldu. Küp Şelalesi'ne gittik. Geçen Adana Feke tarafına gittik. Tozlu topraklı yollarda kullandık. O yüzden bayağı kirliydi. Genelde arazide kullandığımız için aşındırıyor kum taneleri, toprak taneleri. Ön dişliği hiç açmadım. Hafif şuralarda atmış yağlar ama başka bir bakımda da orayı yaparım. Şuradan ön dişliği söküyoruz muhafazasını. İki tane civatayla alıp temizleyebiliriz. Şöyle dişlimizi de temizliyoruz. Şimdi diş fırçasıyla detaya girdim. İnce araları. Araları temizleyelim. Sizin de geliştirdiğiniz farklı yöntemler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kullanılmış yağ kullanan var. Onunla temizleyen var. O da çok mantıklı aslında eski yağ temizlemek. Şöyle.
Şimdi şuralardaki yağlarımızı da şey yapalım. Temizleyelim. Orta sehpa dahil her yeri güzelce yağ. Şöyle. Şimdi köpüklü su yaptım. Jantlarımı temizleyeceğim. O sıcakmış bir de. Şöyle bol suyla. Burada bulaşık deterjanı var içinde. Köpük onunla yaptım. O biraz daha yağ çözücü. Biraz da galiba bezde gaz yağı var. Şöyle güzelce köpürtüyorum. Bu işi sürekli yapmıyorum arkadaşlar. Bunu 3 ayda bir yapıyorum. Yani sezonda 2 defa falan yapıyorum. Bir de motoru kışın kaldırırken yapıyorum. Maalesef Başak Burcu'yum. Bu işler detaya giriyor.
Gelsin abi.
Takip eden eyvallah. Temizlik yapıyorum.
Ben de yaptım aynısını. Şimdi arabaya girdi sıra.
İyi, motor mu var?
Aynen.
Ya sürekli yapılacak iş değil de. 2-3 ayda bir giriyorum. Geçen toprak yola girdik. Ne var motor sende?
GSX-R var.
Oo. Sen daha bir titizsindir bu konularda. Sen caddecisin.
Abi Allah seni inandırsın. İş ev arası biniyorum.
Vakit mi yok?
Hiç böyle umut etmemiştim ama.
Onları mesela hiç bedava verseler binemem. Ben dağ bayır gezeceğim.
Mesela keyifli racing'de de şey değil. Ne onun adı? Ben istediğimi bulamadım. Benimki daha çok evle alakalı.
Satacaksın. Ha, aile rahatsız. Haftada bir gün doğada vakit geçiriyoruz. Mangal yakıyoruz. Kamp yapıyoruz. Hemen satıyorsun. BMW GS alıyorsun.
Satarsam bir daha alamam. Aldırmazlar. Öyle söyleyeyim.
<laughs> Buraları hep yağ. Şimdi şunda biraz da gaz yağı var, çıkar diyor. Arkadaş da motorcuymuş. Racing bir binlik motoru varmış. Onlar tabi her gün yıkıyor. Biz senede 3 defa. Şöyle şimdi zinciri falan bol köpüklü bol suyla yıkadım. Jantları da yağını arındırmak için girdim. Biraz sonra yine köpükle yıkamada güzelce yaparız. Motorumuz soğuyana kadar bu şekil ince detaylara girdik.
Şimdi zincirimizi temizledik. Şöyle. Dişlimizi temizledik. Jantımızı, jant tellerimizi temizledik. Şuraları temizledik, çamurluğun iç kısmını, yağ alan yerleri. Orta sehpamı, yan ayaklığımı, buralar yağ oluyor. Buraları temizledim. Şimdi genel temizliğe geçeceğiz. Sonra da zincirimizi yağlayıp motosikletimizin işi bitecek. Şimdi durulamaya geçiyoruz motoru. Su tabancasını ne kadar uzak tutarsak o kadar iyidir. Yaklaşık 1 metreden tutuyorum. Çünkü stickerları falan soyma riski var. Rallilerde öyleydi. Gerek yok. Şu zincir, jant oralara tutabiliriz. Sıkıntı yok ama şeye tutmayalım. Şimdi motosikletimizi yıkadık. Kurulayacağım. Zincirler tertemiz oldu. Jant, zincir. Her yer pırıl pırıl. Şimdi kurulamaya geçeceğim. Şimdi motoru kuruluyorum. Önce bezimiz ıslansın diye koltuğu siliyorum. Leke kalmasın. 1,5 saat uğraşın ardından motorumuz temizlendi. Şu şekil.